Selamlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte 6.1 ve 6.2 bannerları hakkında konuşacağız. Ondan sonraki videoda da yeni gelecek olan eklentilere bahsedeceğim. Tek bir videoda bahsetmek istemiyorum çünkü hafif kafa karışıklığı yaratabilirim. Neyse, biz bannerlarımıza geçelim. Şimdi 6.1'de gelecek olan 4 karakterimiz. Yeni duyurulmuş olan karakterimiz Nefer, yanında Arlecchino, Zhongli ve Furina rerun alıyor. Yani tekrar geliyorlar. Evet. Tek bir yamada iki Arkon'u aynı banner'a getiriyorlar ve bu cidden çok sinir bozucu. Yani ayrı ayrı getirseler de ayrı bir sinir bozucu da <laughs> neyse. Ve çünkü Arkon sevdalısı olanlar varsa aranızda, ki bence var. Onlardan biri benim. Arkon toplamaya en büyük isteklerimden biri ve iki tanesi eksik. Bunlardan birisi de Furina alacağım yani. Durin için biriktiriyorum ama Furina'yı da denemem lazım. Neyse, konuya tekrar gelecek olursak hemen takımlardan bahsedelim ve karakterlerin az çok özelliklerinden. Nefer oyunun bana göre en pahalı karakterlerinden birisi olarak geliyor. Çünkü neden mi? O takımın da en iyi iki doğa karakterini istiyor. Bunlardan biri Nahida, diğeri de Furina diyecektim, Lauma. <laughs> En azından bu ikisinden birisi eğer takımınız, yani daha doğrusu hesabınızdaysa Nefer düşünülebilir veya doğa karakteriyle oynamayı seviyorsanız. Ben doğa karakterleri oynamayı ne kadar çok sevsem de Nefer maalesef Riran aldıktan sonra belki alacaklar listeme düşüyor. Onun sonrasında Arlecchino'ya gelelim, diyecek kelime yok. Kendisi hala metada olan en güçlü ateş karakterlerinden biri. O yüzden pas geçiyoruz. Gelelim Zhongli'ye. Kendisi oyunun hala en iyi kalkan karakteri. Evet, onun dışında yine kalkan karakterlere eklenmiş olabilir ama hala kimse Zhongli'yi geçemiyor. Yani eğer dediğim gibi hükümdarları toplama gibi bir hevesiniz varsa veya toprak karakterleriyle oynamayı seviyorsanız ve Zhongli'niz yoksa bence bu banner'da Zhongli'ye bir deneyebilirsiniz diyebilirim. Silahı çok şart değil. Zaten siyah püskülünüz 5. kademedeyse ve full 90 seviyeyse o hayli hayli gidiyor. Veya Natlan'da demirci silahı var. Ben onunla oynuyorum genel olarak. O da gayet iyi bir savunma yüzdeliği veriyor. Yani bu ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Gelelim Furina'ya. Güzelim su, adalet su hükümdarına. Abi hesabınız yeni veya eski, Furina'nız yoksa <laughs> alın. Ben son 3 yani 3 defa Rerun'dan beri Furina'yı maalesef alamıyorum. <laughs> En sonki geldiği Rerun'da Weasley ile geldi. Dedim ki üzgünüm ama Weasley daha önemli. Adam karizmatik abi. Şimdi Furina'yı mı alacağız? <laughs> Evet, sırf yüzüne Wriothesley alıp 80 yaptım. <laughs> Sata 81 yaptım. 90 seviyede. Kendinize istesem yaparım ama yapmıyorum. Neyse, konumuz bu değil. Yani size tercihim, yani eğer Tabii ki de tercih sizin, istediğiniz karakteri alın geçin derim ben. Ama düşünce ve kararsızsanız, Arkonları düşünecekseniz Furina, ikinci olarak Zhongli, Arkonlar açısından diyorum. Normalde Arlecchino'yu kesinlikle alın derim. O zaman gelelim ikinci faza. Yani ikinci faz dediğim 6.2 bannerlarına. Şu anlık duyurulanlardan yeni karakter olan Durin. Evet, Durin sonunda geliyor abi. Sri Lanka banner'ı geldiğinde, yani Sri Lanka yaması oyuna, yani hikaye açısından geldiğinde dedim ki, ben hatta birçok yayıncıyı o zaman takip ediyordum. Dedim ki abi Durin oynanılır olur mu? Bana şey dediler. Hayır oynanmaz. En fazla hikayede görürüz. Hikayede gördük. Görür görmez de karakteri insana çevirdiler. Ve tasarım da gerçekten çok şeker ve tatlı duruyor. Kesinlikle alacağım karakter listesinin en tepesinde şu an Durin var. Columbina bile değil yani. Neyse, Durin kendisi yeni alan dışı ateş uygulayıcımız ve hatta kendisi Xingqiu'dan bile, Xingqiu değil, Xiangling'den bile daha iyi bir ateş uygulayıcı olduğu söyleniyor. Biliyorsunuz Xiangling, Mavuika bile geldi ve hatta onun Mavuika bile Xiangling'in altında kalan bir ateş uygulaması kullanıyor ki bir DPS karakterine alan dışı ateş uygulaması için kullanılması biraz insana yani koymuyor değil. Ben Wriothesley'e takım olarak genelde Mavuika'ya atıyorum ya da neyse. Onu hala Wriothesley'e geçiyor. <laughs> Bırakın Wriothesley'i. Gelelim şeye. Durin'e. Kendisi hem bir şifacı hem de bir destek karakteri olacağı söyleniyor ve en iyi takımı buharlaşma ve hatta da hatta Durin'le birlikte yeni bir takım mekaniği oyuna ekleniyor. Bu hani ay yüklü reaksiyonlar veya Natlan'a özel bir reaksiyon daha vardı. Şu an ismi aklıma gelmedi. Bununla birlikte de cadılarla ilgili bir reaksiyon daha ekleyecekler. Yani aynı bunun gibi bir reaksiyon tipi ekleniyor ve bu eski cadılarla alakalandırılmış karakterlere de ekliyor. Örnek verecek olursak Albedo, Mona, Venti, hatta da Clay bile olabilir. Ve bunlardan biri de Durin. Eğer böyle bir mekanik eklerlerse eski karakterler az çok daha gün yüzüne çıkacak ve yine meta'ya girecek. Ben pek meta takip eden biri değilim. Öyle deli gibi hasarlar vurmak istemiyorum. Yani standart benim için karakter olayı. Evet, tabii sizin için bilemem ama Durin gerçekten güçlü bir karakter, yani güçlü bir destek olarak geliyor. C2'siyle de DPS'e dönüşme ihtimali var deniyor. Zaten yeni gelmiş olan bütün karakterlerin en azından C1'i veya C2'si DPS moduna çeviriyormuş gibi bir algı var zaten. Yeni, yani en azından Natlan'a diyeyim ben. Natlan'dan sonra gelenler diyeceğim. Fontaine'i karıştırmak istemiyorum. Neyse, yanında olacak Rianlardan bahsedelim. Öncelikle su ejderhamız, Neuvillette, alkolik tanrımız, Venti ve yeni gelmiş olan aşçımız Escoffier var. Yani ve durun, ya da önemlisi olan şey Mondstadt nostaljik banner'ının tekrardan bu yamayla eklenmesi. Abi bak, Sumeru'dan sonra Fontaine geliyor. Eğer ben kalırsam, Yuhan'ın yerinde olsaydım Fontaine banner'ını koyar. Columbina'dan önce herkesin wishlerini bitirir. Artı yani 6.3'e geçtiğimizde el alemin parasını çok koyar.
<laughs> Evet, böyle bir yapayım diyecektim ve dedim bipleyeyim buraları. <laughs> Şeylik yapabiliyorum ama yapacak bir şey yok. Yani mantıklı olarak düşünüyorum ben. <laughs> Yani yandaki Ren karakterleri gerçekten iyi. Yani Venti tamam metadan düşmüş bir karakter ama Durin'le bu mesela yani cadılar şeyi oyuna eklenirse ki eklenecek gibi duruyor. Venti tekrardan hafiften gün yüzüne çıkabilir. Ve benim gibi yine geçen videoda bahsettiğim gibi Archon hayranıysanız Venti'yi alma isteğiniz gelebilir. Ki ben Venti de listemde Durin'i aldıktan sonra onu da alacağım. Neyse, karakterlere geçecek olursak Neuvillette hala metada olan güçlü bir su karakteri. Ki Columbina geliyor, yerinden edecekmiş gibi duruyor, dursa da ben inanmak istemiyorum. Yani onun dışarısında tekrar gelecek olan Venti'ye bakalım. Venti yani metadan düşmüş düşeli. Kendisi rüzgar karakteri ve onun dışarısında yine gelmiş olan bir sürü girdap karakteri var. Genelde zaten bütün rüzgar karakteri girdap tepkimesiyle geliyor. Ve bu gerçekten sinir bozucu. Bu yeni özelliğin eklenip Venti'yi azıcık şahlandırmak lazım. Umarım eklerler ve şahlanır. Diyelim Escoffier'e. Escoffier zaten yeni geldi. Eğer hesabınızda yoksa ki bana göre alın. Eğer Columbina alacaksanız veya Skirk'ünüz varsa alın. Ciddiyim. Skirk'süz onsuz da oynanıyor ama biraz zor. Ki kendimden biliyorum. Yani bence Escoffier alınabilir. Yani şimdi bu dördü arasında koyarsak Durin'in ne olup ne olmayacağı tam belli değil. O yüzden ona bir şey demiyorum. Neuvillette bence 1 numarada, Escoffier 2'de ve maalesef Venti 3'te. Yani dediğim gibi silah banner'ında ben Neuvillette ve Durin'i atmayı planlıyorum. Yani Fontaine nostaljik gelmezse Mondstadt'a en azından. Mondstadt nostaljik de bence denemeyin. Ben Sumeru'da yaktım başımı. Az kalsın son güne, yani son 20 saate Nilou'yu çıkardım diye mutluyum. Yaklaşık 91 wish'im gitti totalde. Yani siz olun. Yani eğer o banner'da standart bir karakter varsa hiç denemeyin, kalkışmayın diye. Çünkü bir de Mondstadt'ta 6 karakter ekliyorlar ve bu 6'sının 3'ü standart. Jean, Diluc ve Mona. Yani diğerleri de bakılacak o zamana gelince de Eula, Albedo ve Clay. Yani bu üçlünün arasından Albedo ve Clay'i istiyorum. Eula o kadar da pek önemli değil ki bu karakterleriyle çok haşır neşir olsam da bu yani Albedo ile Clay'i almayı daha tercih isterim. Yani sizin acaba düşünceleriniz de şu an onu çok merak ediyorum. Siz olsaydınız hangi nostaljinin gelmesini isterdiniz ki Fontaine nostalji gelsin hiç düşünmem. Pataküte kesin oraya fiş atarım. Kaybedeceğim karakter belli, kazanacağım karakter belli. Her neyse, beni bu zamana kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenir ve kanala abone olursanız da çok teşekkürler. İlerleyen videoda da URC yani bu Roblox modu hakkında da yeni gelmiş olan bilgileri sizlerle paylaşacağım. Artı olarak da kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Ben Yas-sinN. Genshin Impact ile ilgili videolar üretiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler ve hoşça kalın.